Görevle ekipten ayrılıyorum. Adana, Mersin, Antalya merkezli büyük bir operasyonun başına geçiyorum. Detayları ayrıca konuşuruz.
Hemen mi gidiyorsun abi?
Ha, haftaya başlayacağım.
Hayırlı olsun müdürüm.
Abi hiç böyle olmadı ya.
Görev kardeşim, ne yapalım?
Özleyeceğiz sizi müdürüm.
Belki de özlemezsiniz. Ayrıyetten yalnız da gitmiyorum. Kendi ekibimi kurmamı istediler.
Buradan mı kuracaksınız?
Aramızdan mı müdürüm?
Evet. Yani buradaki düzeni de alt üst etmek istemem. Şimdilik iki kişi diyelim. Sen ve Seval. Ne diyorsunuz?
Şaşırdım müdürüm.
<laughs> Açıkçası ben de.
Düşünüp yanıtınızı bir an önce bildirin. Başarılı olmanız halinde, ki bundan hiç şüphem yok, teşkilatta hepinizin önünü açacak bir görev.